Erdem, anneciğim sen ne yapıyorsun öyle? Baloncuk mu yapıyorsun? Wow, çok güzel oluyor anneciğim. Nasıl yapıyorsun bunu böyle? Aa, ay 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 ay, bir sürü baloncuk oluyor. Erdem çok güzel olmuş. Anneciğim kocaman bir baloncuk oldu. Aa, buraya batır anneciğim. Bak şimdi olacak. Tamam şimdi yap. Ay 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 ay, bir sürü baloncuklarımız oluyor. Gördünüz mü? Çok güzel oluyor. Evet anneciğim, oraya batırıyorsun, baloncuk oluyor. Tekrar bas düğmesine. Aa, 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 nasıl çok oluyor böyle? Ay ay ay, çok büyük oluyor Erdem. Kocaman oldu. Aa, tekrar yap anneciğim. Batır ona. Evet, burada böyle suyumuz var. Ay ama orada olmaz, kaldırman gerekiyor. Ay ay ay. Aa, içine düştü Erdem. Ay Erdem patlattı onu. Bir sürü baloncuklarımız oluyor. Tekrar yap anneciğim. Tekrar yap. Ay ay ay, içine mi yapıyorsun sen onun? Aa, kendisi köpükçük yapıyor, baloncuk yapıyor değil mi anneciğim? Baloncuklar oluyor bir sürü. Ay ay ay, hepsi birleşti. Erdem ayağına kondu. Ay patladı. Erdem patlattı. Tekrar yap anneciğim. Şimdi bir sürü baloncuk olacak. Erdem baloncukları... Aa, içine oldu Erdem. İçine girdi. <laughs> Yukarıya kaldırarak yapman gerekiyor, tamam mı? Kaldır şimdi yukarıya. Ay düştü mü? Bak yukarıya kaldır. Evet bas şimdi. Bas anneciğim. Onu değil, onu koymamız gerekiyor. Burada mı oynayacaksın? Tamam. Evet, böyle batırıyoruz. Şimdi bas düğmesini anneciğim. Düğmeye bas. Yüzüne yapma ama, tamam mı? Ay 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 ay. <laughs> Erdem patladı. Elimde patladı. Aa, bu çok güzel bir oyuncakmış anneciğim. Sen de mi oraya oturacaksın? Otur. Aa, aa, yüzüne oluyor Erdem. Aa, çok güzel. Elimde patladı. <laughs> Anneciğim bu çok güzel bir oyuncakmış.
Çok sevdim. Bir kere de ben yapabilir miyim? Böyle alıyoruz. Burada düğmesi var. Düğmeye basıyoruz. Aa, çok güzel. Aa, Erdem yere düştü. Tekrar yapalım. Böyle. Ay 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 bir sürü oldu anneciğim. Çok güzel oluyor Erdem. Beğendin mi anneciğim oyuncağını? Sevdin mi? Bak bana, sevdin mi oyuncağı? Çok güzelmiş değil mi anneciğim? Bir sürü baloncuk yapıyor. Ay ay Erdem kocaman oldu anneciğim. Buraya geldi bir tanesi. Ay ay ay. Hadi tekrar yap. Tekrar yap anneciğim. Evet, buna batırıyoruz. Evet, oradan köpükçük oluyor anneciğim. Bas düğmeye. Düğmeye bas. Ay, bir sürü oldu. Bir sürü baloncuk oldu. Elimde patladı tekrar. Tekrar batır anneciğim. Buraya batır. Evet. Tamam, şimdi yap. Bas düğmesine, kaldır havaya. Tamam, oraya dökülmüş mü? Hmm, tamam. Kaldır havaya anneciğim. Yukarıya doğru kaldır böyle. Bas düğmesine. Düğmeye bas oğlum. Bas anneciğim. Bir sürü baloncuk olacak. Ay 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 uçuyorlar Erdem. <laughs> Yerde patladı. Evet, şimdi tekrar yapıyoruz. Bas anneciğim düğmeye. Düğmesine bas. Oley! Çok güzel oldu. Ayağına da mı düştü? Evet. Evet anneciğim, ayağına da patlamış. Orada da patlamış. Orada da mı basıyorsun? Ama orada olmuyor basınca anneciğim. Yukarıya kaldırman gerekiyor. Aa! Kaldır, bas, yukarıya kaldır. <laughs> Ama bitmiş bak, olmuyor. Buraya batırman gerekiyor. Batır buraya suyuna. Suya batır, sonra tekrar yap. Evet. Şimdi kaldır anneciğim. Bas düğmesine. Düğmeye bas. Bas düğmeye anneciğim. Evet. Bay bay yapalım mı anneciğim artık? Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.